Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Borolo'nun yeni yaptığı iksiri deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu iksiri yaptım arkadaşlar. Hemen geçelim. Bu arada bu videoyu çekmeyecektim. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok az şey var. Hemen geçelim. Hemen arkadaşlar şöyle hayatta kalmayı alalım. Şöyle arkadaşlar hayatta kalmayı aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk Forest Fire'ın şişesini aldım. Ve Forest Fire'ın arkadaşlar böyle 3 tane şişesini yaptım. Arkadaşlar birinci şişe Forest-Fire Bottle. Arkadaşlar bu şişeyi içtiğimizde hemen kendisine vereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar kendisine vereceğim şöyle. Give QS diyoruz arkadaşlar ve pa yazdım anda. Şimdi hangisiydi? Şu arkadaşlar. Yok, bu değil. Bu başka bir şey. Hangisiydi ya? Şu muydu? Buydu herhalde. Yani şu arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane verdim. Arkadaşlar şimdi bunu arkadaşlar içtiğinizde bu Fire Fire'ın normal şişesi, yani yapılmış. Arkadaşlar o bozuk, gördüğünüz gibi yandı. Bu da arkadaşlar ilk hali, bozuk hali. Bunu içtiğinizde arkadaşlar böyle içiyorsunuz. Hayvan gibi güçler geliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle hızlı kırma falan. Bakın böyle vurabiliyoruz. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar alev çıkarma var. Şöyle alev çıkarabiliyorsunuz. Bakın böyle alev çıkarıyor. Böyle alev çıkarabilirsiniz. Burada arkadaşlar ateş yükü var. Böyle yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Buzu gelmedi arkadaşlar. Buz gücünü eklemedim ama ekleyeceğim. Evet. Arkadaşlar ilk halini içerseniz, bekle şöyle. Efekt QS Clear. Arkadaşlar Borolo bunu ilk halini içtiğinde böyle yanmaya başlamadı ve garip bir şey olmuştu. Bakın bunu ilk halini içtim. Gördüğünüz gibi yanma falan oldu. Gördüğünüz gibi. Böyle oluyor arkadaşlar. İlk halini içerseniz böyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey işte. Arkadaşlar bu da boş şişesi. Bunu içemezsiniz. Bakın içemiyorum. İçmeye deniyorum, içemezsiniz çünkü boş şişe. Burada arkadaşlar kıyafetler var. Hemen kıyafetlere geçelim. Evet. Arkadaşlar şöyle mavi kıyafeti alalım. Evet. Arkadaşlar bunlar da kıyafetler. Hemen şöyle giyelim. Evet arkadaşlar bunlar da kıyafetler gördüğünüz gibi. Bu arada gözümüzde bakın gözümüzde bakalım. Bakın arkadaşlar gözümüzde böyle turuncu mavi oluyor. Bu arkadaşlar birinci kıyafet. Hemen çıkaralım. İkinci kıyafet arkadaşlar kırmızı. Böyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu modu paylaşmamı istiyorsanız söyleyin. Paylaşmayabilirim çünkü mod çok kısa ve çok özensiz. Arkadaşlar ben bu modu daha güzel yapacağım. Ve arkadaşlar size haber veriyorum. Borolo'nun modu yani V3 yarın gelecek arkadaşlar. Video ve like abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.